Retinoblastom nedir? Retinoblastom gözde bizim görmemizi sağlayan retinadaki hücrelerin anormal çoğalmasıyla ortaya çıkan bir kanserdir. Hocam kimde görülür? Doğumdan itibaren genellikle ilk sekiz yılda ortaya çıkar. iki aylık bebekte de görebilirsiniz, altı yaşındaki çocukta da görebilirsiniz. Tek gözde mi olur, iki gözde mi olur? Şimdi biz bu yavrulara tanıyı koyduktan sonra genetik araştırma yaptırırız. Çünkü bu hastalığın kalıtsal olan formu var, kalıtsal olmayan formu var. Kalıtsal olan formu genellikle iki taraflı, iki gözde ortaya çıkabilir. Kalıtsal olmayan tek gözde genellikle görülür. Peki çocuğumda bu kanser var mı, nasıl anlayabilirim? Eğer tümör başlangıç aşamasındaysa anlamanız pek mümkün değil. Ama belki duymuşsunuzdur. Fotoğraf çekilince çocuğun göz kanseri olduğu anlaşıldı haberleri. Çünkü büyümüş retinoblastomda kırmızı refle yerine beyaz refle alırız. O gözde şaşılık, göz kayması olabilir. Göz tansiyonu yükselir, o gözde göz bebeği büyür, göz kızarır, bebekte kusma olur. Olur da olur. Bu bulguların hepsi tümörün bulunduğu yer ve tümörün büyüklüğüyle alakalı. Ümit ederim ki bu safhalara gelmeden bir göz doktoruna görünmüş olur yavrumuz. Hocam retinoblastom tehlikeli midir? Evet, tehlikelidir. Hızlı büyüyüp göz siniri aracılığı ile beyne yayılabilir. Beraberinde başka kanser türleri kemikte, yumuşak dokuda eşlik edebilir. Peki tedavisi mümkün müdür? Çok şükür ki geç kalmadıysak mümkündür. Ama tek bir tedavi yöntemi değil, birçok tedavi yöntemini kombine uyguluyoruz. Vücuda ya da direkt göz damarına verilen kemoterapiler, lazerler, kriyo dediğimiz dondurma tedavisi, göz içine iğneler vesaire. İlk altı ay her ay düzenli kontroller şart. Biz her ay tümör kontrolü sağlanmış mı bakarız. Gerekirse bir ya da birkaç tedavi yöntemiyle destekleriz. Açıkçası bu tedavi süreci hem doktor için hem hasta yakınları için çok meşakkatli bir süreç. Ama yapacak bir şey de yok, mecburuz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var. Bu hastalıkta benim en çok dikkatimi çeken hatayı söyleyeyim. Hastalar hastalığın verdiği panikle çare arıyorlar. Doktor doktor geziyorlar. Haklılar da. Evlat bu sonuçta. Ama çok vakit kaybediyorlar. Tedaviye bir an önce başlanmalı, bunu unutmayın. Bu hastalıklar hepimizden uzak olsun. Bütün yavrularımız sağlıcakla büyüsün inşallah. Sağlıkla kalın.